Emre Kongar, Cumhuriyet. Gazetecilere terörle ve casuslukla ilgili suçlamalar. Yazıya tarihten ve siyaset biliminden öğrendiğimiz bazı genel ve evrensel ilkelerle başlamak istiyorum. Her otoriter eğilimli iktidar, destek kaybettikçe baskıyı artırır, baskıyı artırdıkça destek kaybeder. Bu süreç böylece iktidardan düşene kadar sürer. Her otoriter eğilimli iktidar, siyaseti demokratik kurum ve kuralların dışına taşımaya çalışır. Her otoriter eğilimli iktidar, muhaliflerini de antidemokratik zemine çekmeye çalışır. Çünkü amacı şiddet ve zor kullanarak muhalefeti yok etmektir. Her otoriter eğilimli iktidar, geniş kitlelerin duygularını okşayacak dinci, mezhepçi, ırkçı, milliyetçi ideolojiler kullanarak destek arar, yani demagoji yapar. Her otoriter eğilimli iktidar, suçlayıcı, dışlayıcı bir strateji uygular ve muhaliflerini hain olarak niteler ki, kendisine destek verenler tüm muhalifleri hain diye damgalasın, dışlasın ve onlara düşman muamelesi yaparak hiçbir sözlerini dinlemesin, hiçbir haklarını hatta insan olduklarını kabul etmesin. Her otoriter iktidar, iletişimi, bilimi, sanatı, edebiyatı denetim altına almak ister. Bu bağlamda medyayı, üniversiteleri, tiyatro, sinema ve benzeri kurumları baskı altına almak ister. Her otoriter eğilimli iktidar, orduyu, polisi, yargıyı devletin koruyuculuğundan çıkarıp kendi partisinin veya doğrudan liderinin emrini almaya çalışır. Her otoriter eğilimli iktidar bir yandan destekçilerini ödüllendirirken, öte yandan tarafsızları ve muhalifleri korkutmaya, kendisine biat ettirmeye çalışır. Her otoriter eğilimli iktidar da bütün iktidarlar gibi bir gün mutlaka iktidardan düşer. Her otoriter eğilimli iktidar, iktidardan düştükten sonra hem ülkesi hem de tarih tarafından nesnel olarak değerlendirilir. Şimdiye kadar hiçbir otoriter eğilimli iktidar, iktidardan düştükten sonra kendi uzantıları olan öteki otoriter eğilimli siyasal hareketler dışında ülkesi ve tarih tarafından olumlu olarak değerlendirilmemiştir. Olaylara Türkiye açısından bakarsak, son günlerde Oda TV Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan, Oda TV Haber Müdürü Barış Terkoğlu, Muhabir Hülya Kılıç, Yeni Çağ Gazetesi yazarı Murat Ağırel, Yeni Yaşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Ferhat Çelik ve Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Aydın Keser'in istihbarat faaliyetiyle ilgili bilgi ve belgeleri ifşa etmek suçlamasıyla tutuklanmaları.
İstanbul Boğazı'nın en güzel yerlerinden birinde, vakıflardan çok ucuza kiralanmış bir arsa üzerinde, kurallara aykırı olarak yapılan bir şömine ve bir çardağı belediyenin yıkma olayını saptayan, haber veren, haberi yayımlayan İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, Cumhuriyet Gazetesi'nin Yazı İşleri Müdürü İpek Özbey, Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Olcay Büyüktaş, muhabir Hazal Ocak ve foto muhabiri Vedat Arık'a terör örgütlerine hedef göstermek suçlamasının yöneltilmesi. Oda TV Ankara temsilcisi Müyesser Yıldız ve Tele1 Ankara temsilcisi İsmail Dükel'in gözaltına alınması, suçlamaların avukatlara bile söylenmemesi ama yandaş bir gazetede askeri casusluk suçlamasının yayımlanması. Bu kadar ciddi suçlamaların hem gazeteciler için hem de bir kısmı asılsız, bir kısmı ise ilgisiz olaylar bahane edilerek kullanılması, sadece siyasal iktidarın yıpranmışlığının, medya üzerindeki baskıların çok yoğunlaştığının değil, aynı zamanda yargı erkinin de kötüye kullanıldığının göstergesi olarak düşünülebilir. İktidarın bütün söylem ve eylemlerini de denetleyen bağımsız yargı hem devletin hem de demokrasinin temelidir. Yaşasın demokratik ve laik hukuk devleti! Emre Kongar, Cumhuriyet.